Yine bir karantina günlerindeyiz. E, bugün dokuz Nisan iki bin yirmi. E, saat dokuz buçuk. Birazdan acil kahvaltı yapacağız. Ama kahvaltıya gitmeden önce ilk önce yatağımı topluyorum değil mi? Ne kadar düzenli yatıyorum değil mi? Bakın bunu da çabuk topladım. Mesela kahvaltıda. Annem sucuklu yumurta yapmış. Domates falan kesmiş. Birazdan bunları yiyeceğiz. Evet, şimdi kahvaltı yapıyoruz ve kahvaltım böyle. Sucuklu yumurta, peynir, zeytin, çeçil peyniri, domates. Bence bu kadar yeter. Kahvaltımı yaptım. Ee, birazdan yani e, on iki, üç, altı gibi sporumu yapacağım. Biraz kendi kendime takılacağım şu an.
Evet, bakalım Duhancığım ne yapıyor böyle? Aha. Ve Duhan oyun oynarken yakalandı. Ne oynuyorsun oğlum?
Oyun.
Şaka yapıyorsun.
Evet, oyun oynuyorum.
Oyunun adı ne?
Roblox diye bir oyun.
Hmm. Evet.
Evet.
Oyna.
Sporumu yaptım. Ee, birazdan hocama göndereceğim. Yine biraz takılırım kendi kendime. Üçte yeni sporumu yapmaya başlayacağım. Aman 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 neler yapılmış. Böyle etli pilav. Aman aman. Ne güzel yemek bunlar.
Çok beğendim, çok mutlu oldum.
Aşağıda aşağıda. Evet, e, saat üç. İkinci sporumu da yaptım. Şimdi babam bir şeyler getirmiş yukarıya. Onları yapacağız. Minder getirmiş. Onları yapacağız. on ikide bir antrenman yapmıştım. üçte bir antrenman yapmıştım. Şimdi saat altı oldu. E, lastik antrenmanı yapacağım. Biraz izleyeyim.
Odamı göstereyim size biraz. Evet, burada yatağım var. Burada lastiğim var. Çantalarım var. Ee, burada bir tane resim var. Küçüklük resmim. Ne kadar çirkinmişim ben burada. Burada parfümlerim falan var. Bu e, Galata Kulesi. Galata Kulesi'ni ben altı, altıncı sınıfta yapmıştım herhalde. Ee, daha başka dolabım var. Bilgisayarım var. Burada e, okul eşyalarım falan var. Babamın powerbank'i falan var. Bu tarafı açtığımızda kitaplarım var. Şuradan sonrası benim. Bu taraf annemin. Eski kitaplar annemin. Burada en sevdiğim kitap Buz Ejderhası kitabı. Bu kitabı çok seviyorum. Güzel bir kitap. Keşke bu seri halinde olsaydı. Ee, Canavarın Çağrısı. Bunu da çok beğenmiştim. Filmini de izledim. Bunu da okudum. Yeraltı Günlükleri kitabı. Var Yeraltı Günlükleri. Bu da güzel bir kitap. Harry Potter'a benziyor. Büyülü müyülü bir kitap. Bir de şu an okuduğum kitap e, e, Küçük Prens'i okuyorum. Bir de e, burada bir tane çizgi romanımız var Avengers'ın. Yani güzel bir kitap. Bu da çizgi roman. Seviyorum böyle çizgi romanları. Arzu Hoca'yla gittiğimizde bir, biraz daha alacağım. Böyle güzel resimleri falan var çizgi romanda. Güzel yani. Benim odam bu kadar. on oldu. Biraz konuşmuştum arkadaşlarımla. Benim de uykum geldi. Bir yarım saat sonra falan yatarım. Şu an yatağa gireceğim. Bir günüm de benim böyleydi.